Mehmet abi yılların şöyle fotoğraf çekelim. Beşiktaşlı adamı, Endüstri Meslek Lisesi'nin yılların topçusu, yılların sağ bek, Mehmet abi sağ bek mi oynadın değil mi?
İlk önce sağa çektim, sen onları görmedim.
Orta saha, sağ açık mıydın abi? Orta saha oynadın mı abi?
Orta sahada oynadım.
Stopere de çektim hocam.
Çekti.
Abi bu eski günlerden böyle takımdan bir adamları sayabilir miyiz be?
Libero da
Sonra dondurmaya gelelim de.
bir Hüseyin Ünal, Erol Bülbül, Mustafa Şener, Adem İnal, Osman Kara,
Heh. Erol Bülbül, Mustafa Şener abi, Adem İnal abi, Osman Kara abi,
Osman Koç,
Osman Koç abi, Kadir Çınar, Boyacı Kadir mi?
Kadir Çınar, Mehmet Duman, he, Mehmet Duman, Ethem Aga öldü.
Vay be. Ethem Aga nereye gitti? Ne zaman öldü?
doksanlarda
Allah aşkına. Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın ya. Vay be. Mehmet abim aynı zamanda Bucak'ta dondurmada marka isimlerden biridir. Mehmet abi bu dondurmanın piyasada böyle senin böyle yıllarca bu anılman, Göker dondurma diye devamlı ön plana çıkmanın sebebi nedir abi? Kalite midir?
Kalite koşan.
Bu kalite nereden geliyor abi?
Kalite babadan geliyor.
Babadan rahmetli mi yapardı?
Çok iyi.
Vay be. Özelliği ne abi bunun sırrı? Yoksa malzeme aynı malzeme değil mi abi?
Ya yabancı şey katmıyor yani bunun içine.
Ha.
Mesela sadece süt şekerli
Heh. Heh. Doğal.
ve doğal oluyor. İçine başka bir şeyler katarsa milletin hem sağlığıyla oynamaz hem parasını almaz.
Heh.
Mesela iç, içine katı yağ katanlar var.
Fabrikasyon işi değil, el işi. Heh.
Sanayi yağı katanlar var.
Abo.
Yumurta akı katanlar var.
Bu büyük şehirlerde.
Beyaz hem kabarık durursun hem beyazlasın.
Heh.
Mesela o on lira top kırk liralık gördüğü.
Ha kalın şey gösteriyor.
Yumurta akı katıyor.
Ya bu marketlerdeki bu Özdilek'teki Migros'taki dondurmaları tavsiye ediyor mu?
On, onların üzerinde dondurma yazmıyor zaten, sütlü buz yazıyor.
Ya onlar dondurma değil. Şöyle dondurma hariç her şey var mı onların içinde abi?
Sütlü buz yazıyor zaten.
Sütlü buz. Su, su gıda boyası.
Ha. Şeker, şeker yerine bak glikoz yazıyor.
Su gıda boyası.
Aynen.
Tamam, başka bir şey yok abi.
Yani gıda boyası konusunda çok iddialı değilim ama sütlü buz yazıyor.
Vay be. Mehmet abi yaş kaç oldu gari?
Yaş elli dokuz.
Vay be. Hiç göstermiyor ama.
Yok, ben kırk beş zannediyorum.
Peki bunu niye borçlu değil mi? Harekete mi?
Hareket, spor, spora.
Vay be. Demin dondurma verdin bize.
Evet.
Ulan dedim bu adam niye tek gelip gidiyor?
Aynen.
Birini getiriyor, birini bir daha dönüyor, birini bir daha getiriyor.
Aynen. Sağlık için.
Maşallah ya Mehmet abi ben ne zaman o yirmi otuz sene tanıdığımda aynı durup durursun ya.
Evet. Allah razı olsun.
Allah ömürler versin Mehmet abi, nazar değmesin.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Bakkallarda çek Mehmet abi, bakkallar da çok güzeldir. Bakkallar da çok güzeldir. Yıllardır dondurma deyince akla gelen baş isimler Mehmet abicim.
Evet, benim makine çağırıyor ama bak otomatik. <laughs> Hadi sağ ol, görüşürüz.
Mehmet abicim sen işine bak abi.
Hadi, hadi sağ ol.
Allah razı olsun. Abi kolay gelsin.